Çekingen biri misin? Çekingenlik yaşıyor musun? Birçok genç kardeşimiz bize YouTube sayfamızdan yorumlar kısmına çekingenlik yaşadığını söylüyor. Özellikle spora başlama konusunda genç kardeşlerimiz çekingen davranıyorlar. İşte oraya gittiğimde <clears throat> neyle karşılaşacağım? Herkes bana mı bakacak? İşte bana bir program yapacaklar mı? Nasıl başlayabilirim gibi konularda böyle çekingenlik yaşıyorlar. Ama bunlar doğal. Unutmayın, sizin yaş grubunuzdaki birçok kişi bu duyguları paylaşıyor. Yani siz bu konuda yalnız değilsiniz. Bu nedenle kendinizi üzmeyin. Ben de sizin yaşlarınızdayken özellikle ergenlik dönemi ve sonrasında bu tarz duygularla mücadele ettim. Şimdi şöyle bir araştırma yapılmış sevgili kardeşler. Lise ve üniversite öğrencilerini kapsayan bir araştırmada öğrencilerin %82'si yaşamlarının bir döneminde çekingenlik yaşadıklarını belirtmişler. Dolayısıyla bu birçok insanın yaşadığı bir durum. Sadece gençler için değil aslında, yetişkinler dahi böyle duygular yaşıyorlar. Peki çekingenliğin dezavantajları nelerdir? Biraz bunun üzerinde duralım. Birincisi, çekingen biriysen iyi arkadaşlıklar kuramazsın. Ve ileride anlatacağın güzel güzel anılardan mahrum kalabilirsin. Başka bir nokta, karşına çıkan birçok fırsatı kaçırabilirsin. Ben futbol oynadığım zamanları hatırlıyorum. Bir menajerim vardı. Onunla bir futbol takımına görüşmeye gitmiştik. Orada menajer benim adıma içeriye girdi, görüşme yaptı ve oradan çıktığında bana bir kelime söyledi. O kelimeyi ben bilmiyordum. İşte Fatih burayla bu takımla opsiyonlu konuşacağım dedi bana. Şimdi ben de gencim daha, opsiyon ne demek tam bilmiyorum ve çekindim. Bu ne demek abi demeye çekindim ve soramadım. Ve o gitti içeriye. Yani aslında böyle tam kesin konuşmayacağım diyor. Yani burası olur da olmayabilir gibi de konuşacağım demekmiş. Şimdi ben çekinip soramadığım için ne oldu? O kulüple anlaşma fırsatını kaçırmış oldum. Başka bir dezavantaj ne olur? Yeni bir alışkanlığa başlama konusunda kararsız kalırsın. Çekingen olduğun için harekete geçemezsin. Değil mi?
Yeni alışkanlıklar edinmek, yeni aktivitelere başlamak konusunda çekimser davranırsın. Ve çekingenliğin başka bir dezavantajı kendini yalnız hissedebilirsin, değil mi? Çünkü insanlarla iletişim kurmaya, yeni şeylere başlamaya, sosyal ortamlara gitmeye çekiniyorsun. Dolayısıyla kendini yalnız, yalnız hissedebilirsin. Çekingen biri başkalarının kendisini küçük gördüğünü düşünür. Yani önemsiz biri olarak görüldüğünü düşünebilir çekingen birisi. Aynı zamanda çekingen birisinin özgüveni yeteri kadar gelişmeyebilir. Çünkü yapması gereken şeyi yapmakta geri duruyor, değil mi? Adım atmakta çekiniyor, utanıyor. Önemli bir nokta da eğer çekingen, durgun biriysen, fazla konuşkan biri değilsen, konuşmakta, işte ortama girmekte, sohbet başlatmakta çekiniyorsan ne olur? Başkaları senin hakkında olumsuz bir görüşe sahip olabilir. Aslında senin hiç aklından bile geçmeyen düşünceleri onlar senin için konuşabilirler. Yani ne kadar işte ukala birisi, ne kadar suratı asık, değil mi? İşte yalnız olmayı ne kadar çok seviyor, asosyal gibi böyle hiç sen aslında aklından bile geçmeyen şeyler senin hakkında düşünebilirler. Aynı zamanda çekingen biriysen başkaları senin güzel niteliklerini ve yeteneklerini fark edemeyecek, değil mi? Çünkü sen bunları göstermekte çekiniyorsun. Peki kişi neden çekingen ya da utangaç olur? Biraz bunun üzerinde duralım. Ardından da nasıl bu zayıflığımızı yenebiliriz? Bunun üzerinde önerilerde bulunacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeye devam edin. Kişi neden çekingen ya da utangaç olur? Birincisi yaşı gereği olabilir, değil mi? Çocukluktan çıktı, artık gençliğe giriyor, yeni ortamlar, değil mi? Yeni faaliyetler, yeni insanlarla tanışma düşüncesi sizleri korkutabilir. Dolayısıyla bu nedenle çekingen olabilirsiniz. Ya da yetişme tarzınız böyle olabilir, değil mi? Anne ya da babanız da belki çekingendi. Ya da tam tersi onlar çok aktifti. Sizinle ilgili bütün kararları onlar verdiler. Okuldaki işlerinizi, işte öğretmenlerinizi aranacaksa onlar aradılar sizin adınıza. Kayıtlarınızı onlar yaptılar. Dolayısıyla siz ne oldu? Siz bunları yapmadığınız için çekingen, durgun birisi olarak kaldınız. Ben bunu yaşadım mesela. Benim babam çok aktifti bu konuda. Hep bizim adımıza her şeyi o hallederdi. Hatta ben başkasına telefonu açmaya bile çekinirdim, utanırdım. Antrenörlerimi aramak mesela özel günler vardı eskiden. İşte o dönemlerde aramaya çekinirdik. Ve bunu yenmekte çok zorlandım. Bu da bir etken. Örneğin başka bir nokta, sosyal medyanın aşırı kullanımı da çekingenliğe sebep olabilir.
Neden? Çünkü insanlarla telefon aracılığıyla iletişim kuruyorsun, değil mi? Aslında çok böyle iletişim konusunda aktif olduğunu düşünüyorsun, sosyal olduğunu düşünüyorsun. Ama yüz yüze görüşme konusunda çok, değil mi? Geridesin. Bunu hiç yapmıyorsun. Çünkü sosyal medya aracılığıyla iletişim kuruyorsun insanlarla. Sosyal medyanın aşırı kullanımı da kişiyi çekingen ya da utangaç yapabilir. Ya da bir konuda bir başarısızlık yaşamış olabilirsin, değil mi? Bu da seni özgüvenini kaybettirmiştir. Daha farklı aktivitelere başlamak, başka şeyleri başarmak konusunda çekimser kalabilirsin. Başka bir noktada kendine çok fazla odaklanmak, kendini çok fazla önemsemek de kişiyi çekingen yapabilir. Mesela spora başlayacaksınız. Birçok genç ne düşünüyor? Şimdi ben oraya gideceğim, çok zayıfım, herkes bana bakacak. Ya da çok kiloluyum, herkes bana bakacak. Hayır, kimse size bakmayacak arkadaşlar. Herkesin orada kendi işi var. Dolayısıyla siz kendinize çok odaklanmayın. Yapmanız gereken şeye odaklanın. Gidin spor salonuna yazılın. Orada hocalarınıza yaklaşın. Onlara sorular sorun, antrenman programı isteyin ve onların verdiği programları uygulayın. Ara sıra aklınıza sorular geldiğinde sorular sormaktan çekinmeyin. Kendinize çok fazla odaklanmayın. Başkalarını gözlemleyin. Unutmayın, herkes bu tarz duygular yaşıyor. Herkes çekingen olabilir. Peki, çekingenliği yenmek için neler yapabiliriz? Şimdi asıl önemli noktaya geldik. Bir defa kendini başkalarıyla karşılaştırma. İşte bu çok konuşkan, çok güler yüzü değil. Sen kendin ne yapabilirsin? Buna odaklan. Uzun sohbetler yapmalıyım, insanlarla çok şey konuşmalıyım da düşün diye de düşünme. Buna gerek yok ki. Basit şeyler söyleyebilirsin, değil mi? Küçük şeylerle başla. Mesela bir ortama gittiğinde iyi günler de. Birisiyle karşılaştırdığında merhaba de, nasılsın de. Teşekkür et. Basit cümleler söyle. Günaydın de, iyi akşamlar de, tekrar görüşmek dileğiyle gibi basit şeylerle başla. Sonra karşındaki kişiye basit sorular sorabilirsin, değil mi? Merhaba, spor salonuna gittiniz. İşte merhaba, iyi günler. Ben kayıt olmak istiyorum. Kim bana yardımcı olabilir? Değil mi? Çok basit bir soru. Hemen seni yönlendireceklerdir. Kayıt oldun. Ben bir antrenman programına ihtiyacım var. Bana kim yardımcı olabilir? Hemen seni yönlendirecekler, değil mi? Veya bir şey merak ediyorsun. Hocam ben spora yeni başladım. Nasıl beslenmeliyim diye sordun. O hocan sana anlatacak. O zaman onu dikkatli dinle. Değil mi? Bak ne kadar basit sorularla iletişim kurmaya başlıyorsun. Bu sadece spor salonuna gitmeyle ilgili değil. Tüm hayatınızda bu böyle arkadaşlar. Buradaki önerileri bütün hayatınızda, insan ilişkilerinde, yeni bir ortama girdiğinizde, yeni bir aktiviteye başlayacağınızda uygulayın.
Her zaman güler yüzlü olalım ve olumlu olmaya çalışalım. Unutma, bir sohbet sırasında bir yerde zaman geçirdiğinde senin orada neler söylediğin değil, onlara nasıl hissettirdiğin daha önemlidir. İnsanların aklında bu kalacak. Değil mi? Çok böyle mucizevi şeyler söylemene gerek yok ki. Güler yüzlü ol, pozitif ol, sorular sor ve karşındaki kişiyi dinle. O zaman göreceksin, harika sohbetler başlatacaksın, yeni arkadaşlar edineceksin. Başkalarını da gözlemleyebilirsin gelişmek konusunda. Mesela bu konuda başarılı olan kişiler nasıl yapıyorlar, değil mi? İnsanlarla nasıl iletişim kuruyorlar? Hangi cümleleri kullanıyorlar? Neleri yapmak başarısız yapabilir bir kişiyi? Bunlar üzerinde düşün. Sıcak bir selamlama ve gülümseme. Değil mi? Her şeyi halleder. Sevgili gençler, bunu yapabilirsiniz. Deneyin, bakın göreceksiniz. Değişmeye istekli olun ve bunu başaracağınıza inanın. Yani çekingen birisin ama değişmek istiyorum ben. Değil mi? Değişmek istiyorum. Ve bunu yapabileceğine inan. Kaygılarını bir kenara bırak. Yani benim hakkımda ne düşünecekler? Acaba hata yapabilir miyim? Bir şey söylersem pot kırar mıyım? Bunları bırak. Herkes pot kırıyor. Herkes hata yapıyor, değil mi? Çok tecrübeli insanlar bile, değil mi? Hataları yapıyorlar. Belki televizyonlarda izliyorsunuz ya da günlük hayatta öğretmenleriniz, aile fertleriniz hata yapmayan insan var mı? Hepimiz kusurluyuz, değil mi? Dilimizi mükemmel şekilde hiçbirimiz kullanamıyoruz. Dolayısıyla kaygıları bir kenara bırak ve sohbete başla. Hata yapmaktan korkma. Evet sevgili kardeşlerim, sevgili gençler, bazı öneriler size sundum. Bunları uygularsanız zamanla çekingenliğinizi yenebilirsiniz. Ve yenmelisiniz de. Eğer bunu başarırsanız hayatınızda çok büyük bir değişiklik olacak. Kendinizi çok daha mutlu hissedeceksiniz. Şöyle düşünün, çekingen birisi uçurum kenarında umutsuzca duran ve karşıya bakan, umutsuzca karşıya bakan birine benzer. Ama bu durumu yenen, çekingenliğini yenen bir kişi, başkalarıyla iletişim kurmayı başaran birisi karşıya bir köprü kurmuş gibi olur. Uçurumdan karşıya köprü kurmuş gibi. O köprüden rahatlıkla geçersin ve yoluna devam edersin sevgili kardeşler. O zaman sonuç olarak ne yapalım? Girişken olalım. Gülümsemeyi, başkalarını selamlamayı, sorular sormayı ve dinlemeyi öğrenelim. Göreceksiniz hayatınızda fark olacak. Çok daha mutlu, çok daha özgüveni yüksek, insanlarla iletişimi yüksek, pozitif birisi haline geleceksiniz. Hepinize videoyu izlediğiniz için Teşekkür ediyoruz. Lütfen bu önerileri uygulayın ve harekete geçin. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.